Herkese selamlar. Bugün de kabızlık videomuzun ikincisini yapıyoruz. Birincisinde kabızlığın ne kadar önemli olduğunu, böbrek hastalığına ne kadar zarar verdiğinden bahsetmiştik. Bugün de neler yapılabilir tedavi kısımlarına geçmek istiyorum. Böbrek hastalarının kabızlık için tüketebileceği baharatlardan bahsedeceğim bu videoda. Hem lif açısından hem de magnezyum açısından zengin olan 13 tane baharatımız var bizim ve böbrek dostu olan baharat bunlar. Bunları tek tek şimdi sizlere bahsedeceğim. Bunları kabızlığın tedavisinde bitkisel olarak kullanılabilecek ürünler. Neler bunlar? Ama buna geçmeden önce şunu da belirteyim. Bu baharatların hepsi aynı gün kullanılmıyor arkadaşlar. Bir günde en fazla 3 çeşit baharat kullanabilirsiniz. Baharatların yanında ayrıca sirke ve limon da tüketilebiliyor. Tuz da günde bir çay kaşığı tüketilebiliyordu. İşte hünnap sirkesi, alıç sirkesi ve elma sirkesi, bir de gül sirkesi günde 1 veya 2 çay kaşığı kadar tüketilebiliyor. Limon ne kadardı? Günde çeyrek veya yarım limon tüketilebiliyor. Onları yeri geldiği zaman ayrıca bahsederim. Demek ki baharatlar da günde 3 çeşitten fazla tüketmememiz gerekiyor. Peki kimyonla başlayalım. Kimyonun tohumu bulunamıyorsa tozu günde yarım çay kaşığı yani 1,5 gram kadar tüketilebilir. Bir çay kaşığı arkadaşlar genelde 3 grama denk geliyor. Onun yarısı 1,5 gram. Çayını ise haftada bir fincan yani 100 mililitre kadar tüketebiliriz. Fakat fazla alındığı zaman kan şekerinde ani düşmeler yapabiliyor. Onun için dikkatli olmak lazım. Hamile ve emzirenlerin yine uzak durması gerekiyor kimyondan. Tansiyonu düşük olanlar dikkat etmesi lazım. Tansiyon hapı kullanıyorsa onun dozunu azaltabilirler. Yoksa ani tansiyon düşmeleriyle bayılıp kafasını çarpabilir, vurabilir veya bilinç bulanıklığı gelişebilir. Yine kan sulandırıcı ilaç kullananlar, özellikle de kumadin ve heparin kullananların kimyondan uzak durması veya dozunu azaltması gerekmektedir. Çörek otu. Bunu daha önce ayrı bir video olarak da anlatmıştım size. Ne kadardı? Gün aşırı bir çay kaşığı yani 3 gram kadar soğuk sıkım çörek otu yağını hastalarımıza öneriyoruz. Ama fazlası, bu önerdiğimiz miktardan fazla alındığı zaman hem tansiyonda düşme yapabiliyor hem şekerde düşme yapabiliyor. Tabii ki bu önemli ve olumlu bir şey ama fazla düşme yaparsa da hipoglisemi veya hipotansiyona yol açabilir. Bu da istenmeyen bir durum. Hamilelerin yine uzak durması gerekiyordu. Emzirme döneminde yalnız kullanılabilir. Kanamaya eğilimi olanlarda kan sulandırıcı, kanın pıhtılaşmasını engelleyen ilaç alanların yine dozunu azaltması ve uzak durması gerekiyordu. Ameliyatlardan, diş çekimlerinden 2 hafta kadar önce yine alınmaması lazım. Böbrek nakilli hastalar, bağışıklığı baskılayan ilaç kullananlarda çörek otundan uzak durulmasını veya ancak doktor kontrolünde minimal dozlarda kullanılmasını öneriyorduk. Böbrek naklinden sonra özellikle ilk 6 ay ve imkan varsa ilk 1 yıl kullanılmamasını öneriyorduk. Diğer hastalarımız çörek otunu önerdiğimiz miktarda tüketebilirler kabızlık için.
Peki kırmızı pul biber, bu da yine bağırsak hareketlerini artıran ve kabızlığa iyi gelebilen baharatlardan bir tanesi. Tuzsuz olmak şartıyla günde 1 çay kaşığı yani 3 gram kadar tüketebilirsiniz. Yine aynı şekilde kumadin, heparin gibi antikoagülan ilaç kullananlar, hemoroidi olanlar, gastriti olanlar, mide ülseri olanlar, mideden yemek borusuna doğru reflüsü olanlar ve huzursuz bağırsak sendromu olan hastalarımızın kırmızı pul biberi dikkatli kullanması veya uzak durmasını öneriyoruz. Bir diğer baharatımız yine kabızlığa iyi gelebilen zerdeçal. Burada haftada bir fincan yani 100 mililitre olacak şekilde çayı tüketilebilir. Haftada 2 çay kaşığı yani 6 gram olacak kadar da tozu tüketilebilir arkadaşlar. Tabii bunlar genel öneriler. Ben bunları bu çıkan kitabımızda çok ayrıntılarıyla anlattım. Bütün baharatları tek tek miligramına kadar. Onun için öncelikle Toprak Böbrek Bakımı kitabımızı didik didik okuyun arkadaşlar. Altını çize çize. 4 yıldan fazla süre ona emek verdim. Onun için çok önemli. Hem bu videoları izleyin hem de oradaki verilerimizi altlarını çizer çize okuyun onları. Videoyu görmek isteyen videomuza bakar, okumak isteyen kitabımızı okuyabilir. Çok ayrıntıları burada var. Ben burada özet olarak veriyorum. Yine zerdeçalı da kan sulandırıcı ilaç kullananlar uzak durması lazım. Bu Plavix, Coraspin olanlar değil. Kumadin, heparin gibi özellikle kanın pıhtılaşmasını engelleyen ilaç kullananların dikkatli kullanması gerekiyor. Diş çekimlerinden ve ameliyatlardan 2 hafta önce yine kullanılmaması lazım. Bir özelliği de safra ve böbrek taşı riskini artırabiliyor. Bunlar varsa eğer hastada yine uzak durmasına fayda var. Nakil sonrası ilk bir yıl içerisinde kullanılmasını önermiyorum. Östrojen ve testosteron seviyelerinde dengesizlikler yapabildiği için çocuk sahibi olmak isteyenlerin zerdeçaldan uzak durması lazım. Yine demir eksikliği yapabiliyor. Onun için yarı dozda tüketilmesini, yani haftada 2 çay kaşığıydı. O zaman demir eksikliği olanlar haftada 1 çay kaşığı. Çayı da 50 cc yani yarım fincan tüketmelerinde fayda var. Hamile ve emzirenler yine tansiyon düşüklüğü olanların da dikkatli kullanması veya uzak durması gerekiyor. Kabızlığa karşı etkili bir diğer baharatımız da zencefil arkadaşlar. Burada çayı haftada bir fincan tüketilebilir, yani 100 mililitre. Haftada 2 çay kaşığı da 6 gram olacak şekilde tozu da tüketilebilir. Aynı zerdeçalda olduğu gibi zencefil de böbrek nakli sonrasında özellikle ilk bir yıl içerisinde uzak durulması lazım. Neden bunları uzak tutuyoruz? Çünkü bağışıklığı baskılayan ilaçlar kullanılıyor nakil sonrasında. Bunların kan düzeylerini etkileyebiliyor. Onun için uzak durulmasına fayda var. Yine şeker düşüklüğü yapabiliyor. Onun için insülin ve şeker hapı kullananların dengeli kullanmasında fayda var. Safra taşı ve böbrek taşı olanların, yine hamile ve emzirenlerin Ve tansiyonu düşük olanların yine dikkatli kullanması lazım zencefili. Biberiye bir diğer baharatımız. Bunu daha önce videosunu da yapmıştık. Günde bir çay kaşığı yani 3 gram kadar tüketilebilir. Çayı ise haftada bir fincan yani 100 mililitre kullanılabilir. Özellikle hipertansiyonu olanların biberiyeden uzak durmasını önermiştim. Daha önce de bundan bahsettim. Hamile ve emzirenler, yine kanın pıhtılaşmasını engelleyen ilaç alanlar, epilepsisi olanlar, mide ülseri olanlar da biberiyeye dikkatli yaklaşması veya uzak durması gerekiyor. Karanfil çok sık kullandığımız baharatlardan bir tanesi. Kabızlığa da çok iyi geliyor. Günde 2 karanfil tohumunu çay veya içeceklerin içinde kullanabiliriz arkadaşlar. Yalnız yemenize gerek yok bunu. Yani onun kokusu, baharatı o etkili olabilir veya isteyen çiğneyebilirdi ama yutulmasını önermiyoruz. Gargara olarak da aynı şekilde tüketilebilir. Mide ülseri, gastriti, ülseratif koliti, divertikül denilen mide bağırsak rahatsızlığı olanların uzak durmasında fayda var karanfilden. Hamile ve emzirenler yine tüketmemesi lazım. Yine kan sulandırıcı etkisinden dolayı diş çekimi ve ameliyatlardan 2 hafta önce uzak durulması lazım. Kan şekerini çok fazla düşürebilme özelliği var. Onun için diyabeti olanların haftada 3 diş karanfili aşmaması gerekiyor. İsot yine çok sık kullandığımız baharatlardan bir tanesi. Kabızlığa da çok iyi gelmekte. Önerimiz gün aşırı bir çay kaşığı. Yani gün aşırı 3 gram tüketilebilir. Gut hastalığı olanlarda ise günde bir çay kaşığı öneriyoruz. Çünkü guta çok iyi geldiği, ürik asit değerini düşürebildiği gösterilmiş. Onun için günde bir çay kaşığı yani normal dozun 2 katı verebiliyoruz. Fakat bu mide bağırsak sorunu olanlarda, özellikle hemoroidi olanlarda, mide ülseri, reflüsü olanların isottan uzak durması gerekiyor. Kumadin kullananların, heparin kullananların yine dikkatli kullanmasında fayda var. Bir diğer baharatımız karabiber. Günde yarım çay kaşığı yani 1,5 gram tüketilebilir. Yalnız karabiberin içinde oksalat denen bir madde çok fazla bulunmakta. Bu da böbrek taşına yol açabilmektedir. Onun için böbrek taşı olanların, özellikle kalsiyum oksalat cinsi olanlar gün aşırı yarım çay kaşığı yani gün aşırı 1,5 gram dozunu azaltıyoruz tüketmesini veya uzak durmasını öneriyoruz. Tıpkı şeyde isotta olduğu gibi yine hemoroidi olanlar, gastriti, ülseri, reflüsü olanların dikkatli tüketmesi veya uzak durması gerekiyor. Cilt kuruluğu da yapabilmekte. Ciltte çok alerjik reaksiyonlar da yapabilir. Onun için cilt kuruluğu olanların uzak durmasına veya önerdiğimiz dozun yarısında tüketmesinde fayda var. Bir diğer ürünümüz rezene. Bunu da günde yarım çay kaşığı yani 1,5 gram kadar tohumunu veya yağını öneriyoruz. Haftada bir fincanda çayı içilebilir. Yalnız emzirenler ve hamilelerin uzak durmasında fayda var. İçerisinde bitkisel kökenli östrojen yani fito östrojen bulunduğundan dolayı gebelikte kullanılmamasını öneriyorum. Düşüğe neden olabilir. Ayrıca uterus yani rahim, meme ve yumurtalık kanseri olanların içmemesi gerekiyor. Çünkü östrojeni artırdığı için bu malinteleri de kendisi tetikleyebilir. Bir de sipro türevi, Ofloksasin türevi denen kinolon grubu antibiyotik alanların kan düzeylerini etkileyebildiği için rezeneden uzak durulması lazım. Kan şekeri ve tansiyonu düşürebilme özelliği var. Onun için ilaçları tansiyon ve şeker hapı alanların azaltması veya dikkatli olması lazım. Kanamaya eğilim yine yapabiliyor bu ilacımız. Onun için hemofili hastalarında işte heparin, kumadin kullanan veya kanamaya eğilimi olan hastalarında dikkatli kullanmasında fayda var. Tarçın bir diğer baharatımız. Günlük bir çay kaşığı toz tarçın kullanımını öneriyoruz. Haftada bir fincanda yani 100 mililitre tarçının çayı içilebilir. Yani çok güçlü kan şeker düşürme özelliği var. Onun için insülin ve şeker hapı kullananların, oral antidiyabetik alanların dikkatli olması lazım kan şekerinde. Yine tansiyon düşürücü etkisi de var. Ayrıca rahimde kasılmaya sebep olabildiğinden dolayı hamilelikte uzak durulması lazım. Düşüklere sebep olabilir ama emzirenler rahatlıkla kullanabilir. Ayrıca içinde kumarin denen kan sulandırma özelliği, kanın pıhtılaşmasını engelleyen bir yapısı da var. Onun için kanamalara neden olabilir. Bu diş çekimlerinden, ameliyatlardan 2 hafta önce yine uzak durulmasında fayda var. Safran bir diğer baharatımız, çok pahalı baharatlardan bir tanesi. Onun için çok fazla tüketilmesini önermiyoruz. Haftada bir çay kaşığı 3 gram kadar tüketilebilir. Yalnız kumadin ve heparin alanlar yine uzak durması lazım. Ameliyatlardan, operasyonlardan 2 hafta önce de kullanımı mümkünse kesilmesi lazım. Dikkat ederseniz hemen hemen hepsinde bu kumadin ve heparin alanlar çok dikkat etmesi lazım. Hamile ve emzirenler de dikkat etmesi lazım. Evet, son ürünümüze geldik. Bu da sinameki. Sinameki genelde çay olarak tüketiliyor. Bizim önerimiz çayını haftada bir fincan, yani 100 mililitre kadar içilmesi. Kabızlık geçtikten sonra yalnız kesilmesinde fayda var. Sürekli kullanımını önermiyoruz. 2 haftadan fazla tüketilmemesi lazım. Hamile ve emzirenler, potasyumu düşük olanlar, ishali olanlar ve aşırı zayıf olan hastalarımızın uzak durması gerekiyor. Potasyum düşürücü etkisi de var sinamekinin. Bu sefer yarar yerine zarar da verebilir. Çünkü potasyum düşüklüğü de kabızlık yapabiliyordu. Bir de inflamatuar bağırsak hastalığı denen Crohn ve ülseratif kolit olan hastalarında uzak durması, kan sulandırıcı ilaç alanlar, doğum kontrol hapı alanlar ve digoksin denen kalp ilacı kullananların da dozunu azaltması veya uzak durmasında fayda var. Evet, şimdi bu videomuzda baharatlardan bahsettik. Bir sonraki videomuzda meyvelerden bahsedeceğiz. Ondan sonrakilerinde de genel önerilerden, yine tedaviye yardımcı ilaç ve diğer önerilerimizden bahsedeceğiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.